Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır? Senin işin neydi onların arasında? Ne yapıyordun? Hiçbir işim yoktu. Bu nedenle sevmezlerdi seni işte. Bu nedenle aldırmadılar sana. Senin ne işin vardı orada? Herkesin işine karıştın, işin olmadığı halde. Ölmek bile kendilerine böyle bir görev verilenlerin işidir. Kendine oyunlar buldun, başkalarının katılıp katılmadığını aldırmadığın oyunlar. Herkesi yargıladın bu oyunlarda. Bu arada beni de yargıladın, bana da haksızlık ettin. Ben de bir oyun yazsam sonunda haklı çıkmak için kendini öldürdüğünü söylesem. Bu oyunu sevmedim Turgut. Ben oyunlarda bana saldırmasını sevmem. Ben oyun istemiyorum artık. Ne oyun ne de gerçek. Senin ölmen gibi bir gerçek beni sarsmamalı Selim. Ayağa kalktı. İnsan gerçeklere karşı durur. Yaşar ve olduğu gibi olmayı sürdürür Selim. Burada Selim ve Turgut var arkadaşlar. Önemli. Ayrıca bu mektubu bana yollamadın. Bana böyle bir görev verilmedi. Benim işim değil bu. Benim işim değil. Mektubunu on kere okudum, bir sonuca varamadım. Başka türlü bir yaşantın olabilirdi Selim. Seni istemeyenlerin dışında bir düzen kurabilirdin. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda daha çok biliyorsunuz ki romanlarda kahramanın zihninden geçenleri aralıksız olarak seri şekilde belli bir sıraya da koymadan, yani düzensiz bir şekilde aktarmaya çalışan bir e, tabii ki anlatım tekniği ki burada da bu düzensizliği gördünüz. Kahramanın aklından geçenler gösterildi. Bilinç akışı tekniğidir. Betimleme yok. Bir gözün önüne getirmedi. Hikaye gibi anlatmadı. Karşılıklı diyaloglar yok. Gösterme tekniği yok. Cevabım Denizli. Bir romandan alınan bu metin Cumhuriyet dönemi Türk romanlarındaki aşağıdaki hangi roman anlayışına örnektir? Senin işin neydi onların arasında? Ne yapıyordun? Hiçbir işim yoktu. Bu nedenle sevmezlerdi seni işte. Bu nedenle aldırmadılar sana. Senin ne işin vardı orada? Herkesin işine karıştın, işin olmadığı halde. Ölmek bile kendilerine böyle bir görev verilenlerin işidir. Kendine oyunlar buldun, başkalarının kapılıp katılıp katılmadığını aldırmadığın oyunlar. Herkesi yargıladın bu oyunlarda. Bu arada beni de yargıladın, bana da haksızlık ettin. Ben de bir oyun yazsam sonunda haklı çıkmak için kendini öldürdüğünü söylesem. Bu oyunu sevmedim Turgut. Turgut ve Selim var arkadaşlar. Bu eser tabii ki şöyle Tutunamayanlar arkadaşlar. Peki Tutunamayanlar kimin? Kimin e, romanı? Tabii ki Oğuz Atay'ın arkadaşlar. Evet, Oğuz Atay'ın. Şimdi soru benden ne istiyor? Hangi anlayış diyor? Modernizmi esas alan roman. Dolayısıyla cevabım B. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Postmodernizme kadar uzanan yeni roman anlayışının öncülerindendir. O zaman Kemal Tahir'i eleriz arkadaşlar. Çünkü neden Kemal Tahir'i eliyoruz? Çünkü bu toplumcu gerçekçi.
Evet. Devam. Yazdığı romanlarda genellikle kimliğini kaybedip aramakta olan bir toplumda dengesiz, kopuk aydınları anlatmıştır. İroni eserlerinin en önemli silahıdır. Bunu unutmuyorsunuz, ironiyi. Burjuva toplumu dediği çevresini geleneksel ne varsa çok şey alaycı bir tavırla eleştirmiş. Tutunamayanlar romanı ele aldığı konu, konuyu işleyiş tarzı ve iç monolog, bilinç akışı, alıntı gibi yeni anlatım tekniklerini kullanması bakımından dikkate değerdir diyor. Şöyle diğerlerini eliyoruz. Tutunamayanlar ve buradaki bilgiler Oğuz Atay'a ait, cevabım C. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Eserlerinde toplumun çalkantılı dönemlerini ve bu dönemlerin insan üzerindeki etkilerini işlemiştir. Öykü ve romanlarında birey toplum diyalektiğini temel alarak yaşanan gerçekliği bütün boyutlarıyla kavramaya gayret gösterdi. Çoğunlukla aydınların problemlerini ve ilişkilerini irdelediği romanlarında egemen ideolojilerin bunalttığı toplumsal çözülüşün çaresizliğe, yalnızlığa ittiği küçük burjuva kökenli insanların açmazını, dünya görüşüyle hayat şeklinin çatışması neticesi içine düştükleri çelişkileri işledi. İlk romanı olan Ölmeye Yatmak romanını Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı romanları izlemiştir diyor arkadaşlar. Yusuf Atılgan deyince Aylak Adam, Anayurt Oteli aklınıza gelecek. Ferit Edgü, Hakkari'de Bir Mevsim, Rasim Özdenören değil arkadaşlar. Ee, Oğuz Atay Tutunamayanlar aklınıza gelebilir. Adalet Ağaoğlu'ndan bahsediyoruz. Cevabım A. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? İlk eserlerinde düşmüş kadınlar, kötü yola sürüklenen küçük kızların, çöküş sürecindeki burjuva ailelerin, yeni yaşama koşullarından bunalan, yurt özlemi çeken göçmenlerin, yoksulluk içinde yaşamaya, yaşama savaşı veren yalnız kalmış kadınların, çocukların dramına sevecen bir bakışla eğilmiştir. İlk romanı kırk yedililer bin dokuz yüz yetmiş beş Türk Dili Kurumu Roman Ödülünü almıştır. Çok önemli bir eseri arkadaşlar kırk yedililer. Firuzan'dan bahsediyoruz. Cevabım Denizli. Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Rasim Özdenören, Gül Yetiştiren Adam, Yusuf Atılgan, Aylak Adam, Oğuz Atay, Kayıp Aranıyor. Kayıp Aranıyor arkadaşlar kimin? Tabii ki Oğuz Atay'ın değil, Sait Faik'in, biliyorsunuz ki Sait Faik'in e, ikinci ve tabii ki son romanı aynı zamanda. Cevabım C. Sait Faik Abasıyanık, Medarı Maişet Motoru doğru. Adalet Ağaoğlu, Bir Düğün Gecesi, bu da doğrudur. Cevabım C. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Hakkari'de Bir Mevsim adlı film Ferit Edgü'nün O adlı romanından uyarlanmıştır. Doğru arkadaşlar. Ee, romanlarında bilinç akışı, iç monolog gibi yeni anlatım teknikleriyle kendine özgü bir yol bulan Adalet Ağaoğlu'nun ilk romanı Ölmeye Yatmaktır. Doğru. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı ele aldığı konu, konuyu işleyiş tarzı ve kullanılan yeni anlatım teknikleri bakımından dikkate değer nitelikler taşır. Tamam.
Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli adlı romanı aynı otelde katiplik yapan Zebercet adlı kahramanın ruhsal dünyasının açığa çıkarılması üzerinde şekillenir. Buzuldağ'ın Virüsü İnci Aral'ın önemli bir romanıdır derken arkadaşlar Vüsat şöyle Vüsat Orhan Bener'in, evet, Vüsat Orhan Bener'in eseri, dolayısıyla cevabım E. Aşağıdakilerden hangisi modernizmi esas alan yapıtların belirleyici özelliklerinden biri değildir? Topluma ait değerleri yansıtma amacı yok arkadaşlar. Çünkü bireysel, hatta bugüne kadar farklı e, kullanılmayan farklı tarzda teknikler kullanıyorlar. Okurların merak duygusunun kamçılanması amaçlanır. Bu yanlış arkadaşlar. Bu nerede var? Olay hikayesinde var ama burada böyle bilinen, bildiğimiz klasik bir olay yok. Cevabım B. Anlatılanlar kişilerin iç dünyasının süzgecinden geçirilerek verilir. Yaşamın çok boyutlu ve kavranması zor gerçeklerden oluştuğu savunulur. Anlatıcı büyük ölçüde birey bilinciyle kendi benini öne çıkarır. Kesinlikle doğrudur. Cevabım Bursa. Bu bilgiler aşağıda verilen eserlerden hangisine aittir? Roman kahramanı C sıra dışı bir kimliktir. Ayşe adlı bir kişiyle bir aşk hikayesi yaşar. Ancak aradığı mutluluğu yine bulamamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi Anayurt Oteli'nde e, ne var arkadaşlar? Zebercet var değil mi? Şöyle Zebercet var. Bunu eliyoruz. E, bu arada kimden bahsediyoruz? Yusuf Atılgan'ın eserinden bahsediyoruz. Evet, onu da yazalım. E, ölmeye yatmak onun değil ki, Adalet Ağaoğlu'nun. Bir bilim adamının romanı Oğuz Atay'ın. Bir düğün gecesi onun değil. Aylak Adam'da C ve Ayşe karakteri var. Cevabım Denizli. Numaralanmış sanatçı eser eşleştirmelerinin hangisi yanlıştır? Bilge Karasu Gece isimli romanı var, doğru. Rasim Özdenören Gül Yetiştiren Adam. Yusuf Atılgan Anayurt Oteli. Nezihe Meriç Korsan Çıkmazı. Ayla Kutlu Bir Düğün Gecesi. Bir Düğün Gecesi arkadaşlar kimindir? Şöyle Adalet Ağaoğlu'nundur. Ağaoğlu, dolayısıyla da cevabımız ne olacak? E şıkkı olur. Bu parçadaki bilgiler aşağıdaki sanatçılardan hangisine aittir? Romanlarında klasik anlatım tekniklerini kullanmamıştır. Roman kahramanları aydın kişilerdir. Farklı türlerde eser veren sanatçının ilk romanı Ölmeye Yatmak'la adını duyurmuştur arkadaşlar. Bunları şöyle eliyoruz. Adalet Ağaoğlu'nun eseridir Ölmeye Yatmak. Cevabım A.